Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox'a yeni gelen bu katil maskesinin nasıl bedava alınabileceğini göstereceğim. O zaman arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizinle küçük bir oyun oynayalım. Ekrandaki zombi kaybolmadan kanalıma abone olup like atabilir misin? Unutma, bunu yapabilmen için sadece 3 saniyen var. Bunu yaptıysan şimdi videomuza geçebiliriz. Videonun hem açıklamalar hem yorumlar kısmına bırakacağım linklere tıklayarak Amazon Prime'ın bu sayfasına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Amazon Prime kullanan arkadaşlarınız için oyun içeriğini al butonuna tıklayarak eventi ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Amazon Prime'a üye olmasını bilmeyen arkadaşlarımız için de bu videoyu çektim. Burada nasıl üye olunur onu göstereceğim. Bu eventimiz 27 gün boyunca devam ediyor arkadaşlar. 27 gün sonra sona erecek. Açılan bu sayfada Prime'ı deneyin yazısına tıklıyoruz arkadaşlar. Devam diyoruz. Bu sayfada Amazon Prime'a oturum açmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer hesabınız yoksa alt kısımda bulunan Amazon hesabınızı oluşturun yazısına tıklayarak yeni bir hesap oluşturuyoruz. Açılan bu sayfada isim, soyisim, mail adresi ve şifre oluşturuyoruz arkadaşlar. Sonra mail adresimize gelen güvenlik doğrulama kodunu buradaki alana girerek hesabımızı doğruluyoruz. Şunu unutmayın arkadaşlar, daha önce 30 günlük üye olan arkadaşlarımız eventten yararlanmak istiyorsa yeni bir telefon numarası girmesi gerekiyor. Yoksa daha önce üye olduğu için 30 günlük ücretsiz Amazon Prime'dan yararlanamayacak arkadaşlar. Yani yeni bir telefon numarası bulmanız gerekiyor. Hesabınızı doğruladıktan sonra mail adresinizi ve şifrenizi girerek hesabınıza giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra bizden kart bilgisi istiyor. Buraya benim size tavsiyem Papara veya İninal kartları kullanırsanız daha güvenilir olur. Sebebi bu kartlardan para çekilemediği için hesabınız aktif olacaktır. Ben Papara kart bilgilerimi girdikten sonra fatura adres bilgilerimi istiyor. Buraya da adres bilgilerimi giriyorum. Siz buraları sallayabilirsiniz arkadaşlar kafanızdan. Adresi kullan dedikten sonra burada Papara kart bilgilerimiz çıkıyor ya da hangisini kullandıysanız. Devam et butonuna tıkladıktan sonra burada bize ödeme bilgilerini, aylık planımızı gösteriyor. 30 günlük ücretsiz denemeyi başlat dediğimiz zaman üyeliğimiz aktif oluyor ve bize palyaço maskesi için bir tane kod veriyor arkadaşlar. Bu kodu kopyalıyoruz arkadaşlar. Bu kod herkes için farklı bir şekilde geliyor. Kopyaladığımız bu kodu açıklamalar kısmına bırakacağım sayfaya tıklayarak yapıştırıp eventi ücretsiz bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Haydi şimdi hep birlikte nasıl bir maske olduğuna bakalım. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.